Spor Yayın TV'den herkese merhaba. Sayın Recep Özcan şu anda stüdyo konuğumuz. Son gelişmeleri birlikte değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, hemen hızla geçiyorum ama dün Fenerbahçe'nin Şenes Erzik'e istifa çağrısı oldu. Erzik çok sert bir cevap verdi ve Fenerbahçe'yi ve Türkiye'yi bu hale düşürenler utansınlar. Ben neden utanayım ki dedi. Aslında Erzik çok az cevap veren bir insandır. Bu cevabı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Erzik'in cevabının her satırına imzamı atabileceğimi söyleyebilirim. Atarım imzayı.
Hı hı.
Ve bugün basında gördüğüm kadarıyla cevabının bir yerinde utanacak bir şey yapmadım. Esas utanacaklar Fenerbahçe'yi ve Türkiye'yi bu hale düşürenlerdir diye bir cevabı var.
Hı hı.
Son derece doğru söylüyor. Benim tanıdığım kadarıyla Sayın Erzik geçmişte Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı'nı da yaptı.
Evet.
95-94 yıllar arasında ve son derece başarılı bir yönetim sergiledi ve çok iyi bir Fenerbahçeli olduğunu oradan da biliyorum.
Hı hı.
Ama bir Fenerbahçe temsilcisi sıfatıyla değil de Türkiye'yi temsil etmek sıfatıyla UEFA'da as başkanlık, başkan vekilliği görevlerini layıkıyla yürütüyor.
Evet.
Fenerbahçe'nin açıklamasından gördüğümüz kadarıyla bir serzenişte bulunuyorlar. Suçluyorlar. Sanki suçlu Sayın Erzik'miş gibi. Suçlular ne zaman suçlamaya başladılar? Ben de onu merak ediyorum. Sayın Erzik Fenerbahçe Kongre üyesidir. Ama UEFA'da o formayla birlikte hareket etmiyor ki. O formayı çıkarıyor. Bütün ülkelere ve bütün ülkelerin takımlarını eşit uzaklıkta veya eşit yakınlıkta bulunmak zorunda.
Evet. Hı hı.
Kendi suçlarını başkalarını suçlayarak hafifletmeye çalışanlar veya kamuoyu yönlendirmesini sağlamaya çalışanlar kısa zamanda ne olduğunu göreceklerdir diye düşünüyorum.
Peki, geçtiğimiz günlerde futbolcular bir basın toplantısı düzenledi ve UEFA'ya da bir mektup yazdı Emre Belözoğlu, Kuyt ve Volkan Demirel. Neler diyeceksiniz bu basın toplantısıyla ilgili, mektupla ilgili?
Son derece komik buluyorum bu basın toplantısını. Son derece de yanlış buluyorum.
Neden?
Ama şöyle söyleyeyim size. Eğer yönetim kurulunuz boşsa, yönetiminiz bomboşsa birileri gelip doldurmaya çalışırlar.
Hı hı.
Ama o birilerinin bir de haddi olacak. Bu üç isim, birisi Volkan Demirel, birisi Emre Belözoğlu, birisi de yabancı futbolcumuz Kayt.
Kayıt.
Kayt'ı yanlarına anladığım kadarıyla dolgu malzemesi olarak aldılar. Yani Kayt'ın bu işlerden pek haber olabileceğini düşünmüyorum ben. Şimdi önce herkes haddini bilecek. Bir, bu arkadaşlar futbolcu.
Bunların görevi sahada futbol oynamak. Yönetimin başaramadığı savunmayı nasıl yapabilirsiniz siz? Siz bu takımın futbolcularısınız. Bir yerde sözleşmeli personelisiniz. Bırakın o görevi başkaları yapsınlar. Yönetim yapsın. Siz kendinizi yönetimin üstüne çıkarıp da UEFA'ya nasıl mektup yazarsınız? Uygulaması örneği yok. Tam bir Türk işi.
Bir ilk herhalde, değil mi?
Uygulaması örneği yok. Bunun ötesinde söyledim, herkes haddini bilecek. Haddini bilirken de iyi futbol oynayacak. Bakıyoruz. Bu sene saç baş yoldurmadı mı Volkan Demirel bize? Formsuzluğu yüzünden, o ilgisizliği yüzünden, içindeki hırsın ölmesi yüzünden biz çok sıkıntılı maçlar geçirdik.
Evet.
Emre Belözoğlu, bir kere onu transfer edenlerde büyük hata var. Gönderiyorsunuz soyunma odasında hocasının boğazına sarılan adamı. Ondan sonra geçtiğimiz sezon devre arasında hiç kimseyi alamıyorsunuz tabii. Dosyanız açık UEFA'da. Getire getire Emre'yi getiriyorsunuz ama o arada da takım çeyrek finale, oradan da yarı finale çıktı UEFA Ligi'nde.
Hı hı.
Peki hangi zihniyettir ki UEFA'da finale giderken UEFA liglerinde oynamayacak adamı transfer edersiniz? Adama bu yüzü verirseniz o adam da sizin yerinize, yönetim bu işi beceremedi, bari biz futbolcular olarak becerelim diye bir havaya girdiler. Futbolunu oynayacak. 5 hafta futbol oynayamadı sakatım diye.
Hı hı.
UEFA Ligi'nde yok. Herkes haddini bilecek. Sen futbolunu oyna kardeşim. Sana ne? Sana ne yani? Başka söyleyecek bir şeyim yok burada.
Evet, peki Yüksek Divan Kurulu toplantısı yapılacak önümüzdeki günlerde. Başkan Aziz Yıldırım'ın da katılacağı söyleniyor. Başkan dedim ama onu <laughs> düzeltmek için, evet siz şimdi beni düzeltirsiniz diye bir durdum.
Eski başkan derseniz ben <laughs> evet, eski başkan.
Ancak görevden uzaklaştırıldığı için başkan sıfatıyla katılamaz. Neler diyeceksiniz?
Başkan sıfatıyla değil, Yüksek Divan Kurulu üyesi sıfatıyla da katılamaz.
Hı hı.
Herkesin malumu olduğu üzere bir mahkeme kararı var ortada.
Evet.
Bu mahkeme kararı üyeliğini askıya aldığı gibi tüm görevlerinden de uzaklaştırdı. Ve basından öğrendiğim kadarıyla, bazı kongre üyesi arkadaşlarımdan öğrendiğim kadarıyla 27 Temmuz'daki Yüksek Divan Kurulu toplantısında bir çağrıda bulunacağını, olağanüstü kongre çağrısında bulunacağı ve bu toplantıya katılacağı söyleniyor basında.
Hı hı.
Son derece yanlış. Bir kere hukuken ne başkansınız ne de üyesiniz. Dolayısıyla başkanı olmadığınız, üyeliği askıya alınmış bir pozisyondaki insanın Yüksek Divan Kurulu toplantısına katılması yasal değil. Ben bu konuda dün değil evvelsi gün Yüksek Divan Kurulu Başkanı Sayın Yüksel Günay'ı aradım.
Hı hı.
Kendisini uyardım.
Evet.
Dedim ki bakın, o toplantıda eski başkan katılır veya kürsüde söz alırsa mahkeme kararını engellemek suçunu siz de işlemiş olursunuz. Sizin göreviniz bu toplantıya eski başkanı sokmamak, katılmasını engellemek dedim.
İzin vermemek mi? Hı hı.
Ben uyarı görevimi yaptım. Buna rağmen eski başkan bu toplantıya 27'sindeki Yüksek Divan Kurulu toplantısına katılacak olursa ben de kişisel olarak nasıl yargıya avukatın vasıtasıyla başvurduysam bu sefer valilik ve emniyet güçlerine müracaat edeceğim ve üyeliği dondurulmuş, görevlerinden uzaklaştırılmış bir kişinin Yüksek Divan Kurulu toplantısına katılmasını emniyet ve kolluk güçleri vasıtasıyla engelleyeceğim.
Hı hı.
Bu konuda mutlaka başvuruda bulunacağım.
Hı hı.
Katılamaz. Katılması mümkün değil ama yargı kararlarını saymamayı, yani bu konuda dediğim dedik havasını devam ettirirse zannediyorum karşısında emniyet güçlerini bulacaktır diye düşünüyorum.
Israr ederse girmek için diyorsunuz. Öyle mi? Peki son olarak sormak istiyorum. Aziz Yıldırım basın toplantısında sizi suçlayıcı ifadelerde bulundu. Bunu ben de çok merak ediyorum. Neler diyeceksiniz?
Vallahi onun ifadeleri bu 27 Haziran'da yaptığı basın toplantısını diyorsunuz.
Hı hı.
Onun o toplantıdaki ifadeleri akıl ve mantık dışı ifadeler. Ben bu konuda kısa bir şey söylemek isterim. Ünlü bir düşünürümüzün söylediği ve atasözü haline gelmiş bir söz dizisi var. Benim de her soruya verecek cevabım var. Ama önce soruya bakmak lazım, soru mu diye. Sonra da söyleyen adama bakmak lazım, adam mı diye. Fazla bir şey söylemek istemiyorum bu konuda.
Anlıyorum. Sanıyorum bu Mevlana'nın sözüydü.
Evet.
Evet, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Yine gelişmelerle birlikte
Zaten sağ olun, sizden büyük destek alıyoruz. Bu arada tekrar size ve Spor Yayın TV ekibine hem şükranlarımı sunuyorum hem teşekkürlerimi sunuyorum.
biz de katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Evet, kapımız herkese açık.
Çok teşekkürler.
Yayınımız sona erdi. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.